Tosun Paşa'da gördüğümüz üzere birebir bir kontrast oranı var ve görüntü neredeyse overexpose olmuş. Öte yandan ise modern bir filmde görebileceğimiz bir aydınlatma var. Karakterlerin yüzündeki highlightlar ve shadow'lar arasında aşağı yukarı bir buçuk stopluk bir fark olduğu gözüküyor. Yani bu da iki nokta sekize bir kontrast oranı gibi düşünülebilir. Ancak bu minik bir fark gibi gözüken durumdan öte daha önemli bir ayrıntı var bence. O da Şeker Paşa filminin, bu bağlamda bütün Erşan Kuneri filmlerinin tıpkı bir modern film gibi soft ve motivated bir ışıklandırma tercih ediyor olması. Oysa klasik Hollywood'un hem de Yeşilçam'ın en büyük karakteristik özelliklerinden biri de sert ışık kullanımıdır. Yani klasik bir Yeşilçam filminde softbox'larla, muslinlerle yumuşatılmış ışıklar kullanılmıyordu. Aksine sert tungsten lambalar daha yaygındı ve film stokları da genelde daylight ya da tungsten olarak iki seçenekle geliyordu. Dolayısıyla Erşan Kuneri gerçekten seksenlerde bir film çekseydi Cem Yılmaz'ın cildini asla bu yumuşaklıkta göremeyecektiniz. Bu nüansı kaçırmış olabilirsiniz ama aslında tam olarak da bu sebepten dolayı Tosun Paşa filmi Şeker Paşa'dan daha kontrastlıymış gibi gözüküyor.